Türkiye. Nice ball. Bravo Yiğit.
Ağlak.
Up up. Yiğit bakıyor.
Haydi beyler, haydi beyler.
Up. Up.
Haydi Alp, yakın Alp, yakın.
Up. Güzel güzel.
Там уже! Уже там! Yavaş geliyor, yavaş.
Нема, нема, нема.
Can gelmedi Can.
Вася. Саня.
Bravo Barış. Düz, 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 düz. Bravo Barış. Çok iyi koş.
Bravo Yiğit. Bravo Yiğit.
Bravo Paul.
Haydi yetişelim.
Ulan. Nereden?
Tarık içeri gelmesin. Tarık içeri gelmesin. Salih, Salih, Salih. Uzun yok.
Kaan havada havada havada.
Backhand, backhand.
Нижче, нижче. Вот, нижче. Саша, ближче теж. Mark'ta full round zaten open'da switch alacağız. Okey. Aa, burada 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 burada. Bravo Şerif. Arkanda. Evet, evet. Barış adamın bitti şu an. Barış adamın bitti.
Oğlum nereye çekiyormuşum ben? Maçı izlemekten.
Bravo Şerif.
Hoppa.
Ye onu Tarık. Sizin bu, sizin. Sizin.
Tarık, Tarık yakın, Tarık yakın, Tarık sol, Tarık sol, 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 sol.
Bravo Egecan. Around. Haydi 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 bacaklar. Bravo.
Noak, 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 Noak.
Egecan sende. Tarık yakın, Tarık koş. Around, around. Tarık sana. Hadi bir tık yakın.
Çok yoruldular.
Dumplar yakın. Lane'e değil. Haydi Türkiye haydi.
Haydi turn aldık, turn aldık.
Bravo.
Haydi 3'e maçı kazanıyoruz.
Haydi sakin hücum.
3'e maçı kazanıyoruz.
Bunu alırsanız maç bizde. Küçük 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 küçük.
Tarık git.
Sabaha kadar, sabaha kadar, sabaha kadar.
Tamam, iki kişi çektin. Tarık çok iyisin, iki kişi çektin.
Sabaha kadar, sabaha kadar.
Sakin, sakin, sakin.
Beraber, beraber. Çok sakin, çok sakin.
Bravo.
Boşaltalım. Çalış, çalış. Geliyor sizde bu. Çalış, çalış.
Çetin Taş boşalt.
Çok güzel.
Bravo oğlum.
Son, beraber. Küçük, küçük.
Bravo.
İşte bu.
Nice ball.
Haydi dandik line çıkardılar. Bunu yememiz lazım. Dandik line karşımızdaki. İlk line'ları değil bu.
Tarık der, deep verme, ne yaparsan yap.
Саша, на диск.
İçeriden alsın, içeriden alsın, önemli değil. Kontestlersin Mark'ta. Ayık Tarık, ayık Tarık, ayık Tarık, ayık Tarık.
Саша, ну не бросит тебе.
Yerleş, yerleş Tarık, yerleş Tarık.
Alp sana geliyor, Alp sana geliyor, Alp sana geliyor.
Почему нет? Alp ortaya dikkat. Yaklaş Alp, şimdi yaklaş, şimdi yaklaş, şimdi yaklaş. Bravo Alp, bravo Alp.
Kırılma. Büyük yok. Aa!
Heh.
Abi ya.
Hadi sayı, hadi sayı, bitmedi, bitmedi. Rahat, rahat. Hadi Barış, sağ el, sağ el Barış, sağ el. Sol el, sol el.
Efe, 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 Efe.
At.
Bravo Şerif, bravo Şerif.
Yeah.
İçeri geldim. Aç.
Açmamız lazım, açmamız lazım. Aa! Devam, devam. Götü koy, götü koy, götü koy. Yeah!
Yeah. Aa! Çetin Taş. Alp, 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 Alp. Sen de, sen de, sen de. Ah be oğlum.
Ben bu arada başka bir sayfa kuracak zannettim.
Hoppa.
Açalım biraz, açalım Efe çık.
Oy. Kim ya?
Tamam dinle.
Dinliyorum ben seni.
Şöyle. Kaos, en zonumuz kaos. Arkada kalacak kişileri belirleyelim. İçeride arayalım sonra.
Ya katı olarak ben diyeceğim siteyi kurdum falan diyeyim.
Sen en zonda arayalım seni mesela.
Handler'lardan sonra 3 kişi gerideyse.
Senin yorulmaman için çok çok overcut olmasın senin için.
Yiğit ortaya bir tık satıyoruz. Ortayı satmamamız lazım.
Hadi bu gelsin, hadi savunma.
Yiğit sendeyim tamamen. Git onunla birlikte, git onunla birlikte, git onunla birlikte. Tamam Emre, önündeki şapkalı.
Zadil yakın.
Hadi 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 hadi.
Lan nasıl rüzgar yok abi burada?
Zadil arka, Zadil arka.
Seni
Emre içeri gel Emre. Düş adam, adam, adam. Adam. Egecan. Adam Deniz up. Bravo.
Yeah! Bravo oğlum.
Hadi sakin. Çok sakin, sakin.
Emre.
yakabilirsin.
Light rap.
Ne?
Light rap.
Aynen.
Evet yavaş yavaş. İyiyiz.
Aldı aldı.
Zadil yavaş oynayalım.
Oh!
Tarık.
Egecan sende. Çok güzel. Devam devam. Tarık, Tarık senin. Alp sana bakacak Alp.
Yeah! Bravo.
Hadi sakin sakin sakin. Beraber. Beraber. Haydi beyler.
Ay.
İşte bu.
Oho, çok iyi.
Yakala yakala. İçeri döner lan.
Dön. Ulan kim attı onu?
Hadi be. Göster dişleri göster. Bravo Can. Devam devam devam.
Evet. Bravo, sıçıyorlar, sıçıyorlar. Can gitti. Poşladı iki kişi.
Yakın yakın.
No round, no round, no round, no round, no round, no round, no
Hadi.
Boşalttı.
round.
Aa.
Abi.
Sorun yok, sorun yok.
Сань, чекай, чекай, Сань, чекай.
Hadi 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 bir tane daha.
Біжиш тільки під Глеба чи Стаса, коли буде контакт.
Hadi hadi hadi. Sizin inside. Tarık yakın.
Стас є, Стас є.
Sol. Sol sol sağ.
Açtın elleri, açtın Tarık inside.
Bravo Egecan. Ah!
Bravo, devam. Bir sonraki senin.
Helal helal Egecan helal.
Bravo Yiğit. Bravo Yiğit.
Çok rüzgar, yakın savunma.
Tarık yakın, Tarık gidiyor.
Tarık sağa dönecek, Tarık sağa dönecek. Bravo haydi haydi.
Sakin, sakin, sakin.
Yerleşecekler. Yiğit'le oynayabiliriz.
Глеб, no round, no round, no round, no round.
Yiğit'le oynayabiliriz.
Onun pas ne?
Egecan geri al. Geri al Egecan.
Biraz daha güçlü katlar.
Evet abi.
Hadi son kat.
Evet.
Ну не давайте им такое. Смотри. Гнат, только сейчас спокойно, Гнат.
Çadır! Force çadır! Alp under yok Alp! Under tamamen çok iyi! Alp geliyor Alp!
Все.
Гнат, выходи!
Alp sen de full. Full sen de. Bravo. Haydi gençler devam. Bravo Emre.
Бля, ну Дим! Дима, Дима, Дима уходит! Дима, блядь! Дима нету, нету, Дима нету! Дима нету! Нету, Дима! Дима будет! Дима!
Дима, тобі повезло.
Гнат! Убери их нахрен из зоны, останься один!
Allah.
Да Дима что-то не бросает, у Дима какая-то проблема.
Allah. Hoppa.
Умничка, хороший.
Bravo, bravo Necip.
Не смотрит, не смотрит, не смотрит.
Rüzgar dikkat. Küçük, küçük oyna, küçük oyna. Küçük oyna, küçük oyna.
Can aktif. Çıkalım buradan. Alp devamı.
Line! Саня, успевай! Line!
Nathan. İn değil, in değil Emre, in değil. Değil. Okey, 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 okey. Küçük paslar, küçük paslar.
Round, round не дай! Round не дай!
Küçük ve sakin paslar. Çok rüzgar. Uzatın sayıyı, uzatın sayıyı.
Round, round!
Emre, Emre gel yere. Bravo abi.
Не даєм бекхенд їм!
Çok güzel abi. Bravo Egecan, güzel atladın.
Forehand, four!
Egecan kısa paslar, kısa paslar, kısa paslar.
Haydi yerleştik, haydi yerleştik.
Tarık, eğil abi, eğil abi, eğil abi, bravo. Sağ el, sağ el, sağ el. Tarık, Tarık, Tarık. Bravo Tarık, bravo Tarık.
Küçük, küçük, küçük Çetin Taş.
Küçük paslar.
Senin var, senin var. Kaybolma Yiğit, kaybolma Yiğit, kaybolma Yiğit.
Küçük paslar.
Egecan'a bakabilirsin. At koş şimdi, at koş şimdi, at koş.
At koş, at koş, at koş, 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 koş. Egecan ölü, Egecan ölü.
Inside, inside.
Bravo, bravo, bravo. Yeah! Hadi abi, hadi abi.
Sasha нет.
Şerif sende.
Hop, sal, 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 sal.
Abi evet güzel, kötü pasları zorla, kötü pasları zorla.
Sağ, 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 up. Hadi Şerif zorla, zorla Şerif zorla. Zorla Şerif. Hadi Alp yakın, no hak. Tap, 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 sağ, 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 sağ. Hadi elleri göster, bacakları çalıştır haydi.
Sağ el, sağ el, sağ el, sağ, sol el.
Hop. Hadi zaten vurursun ona.
Haydi Emre, Emre devam Emre.
Bravo Şerif. Hop.
He said, what was that? And that's not okay as well. So don't beat yourself up. You're fine.
Yeah, sorry about that.
Aa.
Değil, değil, değil. Senin var, senin var üçüncü yön.
Au, hoppa. Yiğit'in diskine vurdu ya. Ah. Agresif.
Кто-то один забег в зону сделает или нет?
Вася, зайди в степ!
Barış Barış. Yes.
Кто-то один свободен.
Вася, ти! Да, Вася!
Ya oradan oğlum dişini nasıl aldı ya? <laughs>
Давай, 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 давай!
Vallahi videoyu bitiriyordum ha.
Не розкисай! Дихаємо, дихаємо! Давай захист!
Диви від диску, від диску, від диску! Uzaksınız bayağı Can, Alp, uzaksınız bayağı.
Еще, Стив, еще! Стив, души! Рус, давай еще, Рус, еще догоняй, Рус!
Стів, активно!
As.
Дивиться, Рус!
Senin Alp git saldır, saldır, saldır.
Biraz faul de var ya. Yes.
Стив, красава! Хлопці, дихаємо!
Право, Борис, право, Борис, право, Борис. Çıkamayacak oradan, çıkamayacak Alp.
Давай, давай, біжи!
Abi çok iyi, iyi, bizim, bizim, bizim.
Rüzgar böyle şey yaptı. Ah.
Alp uzun bakabiliriz sana.
Sorry, what's the game time?
Game time.
I mean, how many minutes do we have?
5 minutes.
5 minutes? Okay. Up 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 up! Oo. Rüzgar ya. Gayet süzülüyordu, sonra dam diye indirdi.
Yiğit elinden çıkaralım, ben kendi değil de flat düşün. Time, time, time. Uzun yok, uzun yok.
Ya oha ya. Oha ya.
Ya yok artık.
Time şey soft yap.
Yes geldi.
Hadi aldık bitir.
Geliyor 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 Emre geliyor Emre geliyor. Bravo Şerif. Evet Emre süpersin. Eyvah. Eyvallah olsun. Oğlum ne adamsın be. Büyük topçu. Bravo! Ama açığa dikkat. Bırak diski, bırak diski, bırak diski. At ya ne olacak?
Дивиться!
Oh! <laughs> Küçükler. Tarık bunu al. Abi.
Bravo Tarık, bravo.
Değer bravo, değer bravo.
Gidiyor geçen, gidiyor geçen, gidiyor geçen. Uzun yok. Mat değer, mat değer. Üzerine geliyor, al onu.
İçeri girmesin Değer.
Bakıyor değer.
Ye bunu, ye bunu, ye bunu, ye bunu.
Hafif offside ha. Var vaktiniz, var vaktiniz. Küçük, küçük, küçük.
At lan. Okey, okey Tarık, okey Tarık. Abi alın ya.
Can yakın şimdi. Yakın Emre. Kalk, kalk.
Emre sende, Emre sende. Can, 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 can. Hop, hop, hop. Bravo Zadil, bravo, iyisin, devam.
Aa! Abi şaka mı yapıyorsunuz ya?
Yukarı aşağı oluyor. Allah Allah.
Haydi beyler.
Gitti gitti gitti.
Aynen.
Aferin Tarık, aferin Tarık. Arkana baktın. Bravo oğlum.
Benim. 1, 2, 3, 4, 5.
Bravo Değer, bravo Değer, bravo Değer. Bravo Değer.
Var.
Evet arkadaşlar, ayağındasınız.
Sakin sakin sakin.
Hareket, hareket, hareket.
Arkası.